Hop hop. Başkan geliyor doktor. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Allah razı olsun. Sizler de iyisiniz. Selamünaleyküm. Oo. Nasılsın kardeşim? İyiyim sağ ol. Allah razı olsun. Öğleyin şey var. Mustafa Dik vardı yani bizim. Merter'in. Merter'in annesi öldü.
Allah öldü mü? Mert abinin annesi. Bugün.
Mert, Merter.
Merter, Merter. Şükrü Usta'nın oradaki.
Heh. Şükrü Usta. Kalaycıoğlu. Yeni mezarlıktaydı. Öğleyin.
Haber oldu mu acaba ya?
Ee, Muhsin. Bir iki tane Muhsin. Orada. Merhaba, selamünaleyküm hocam, nasılsınız? Allah razı olsun. Ha. Ya gözler yakını görmüyor benim de bak. Seçemiyor. Ondan.